En düşük emekli maaş artışı enflasyon oranında yapılacak diye konuşuluyordu. Bunun öncesinde Abdullah Güler açıklamalar yaptı. Cevdet Yılmaz açıklamalar yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan açıklamalar yaptı. Bir toplantı gerçekleştireceğini bundan sonra karar verileceğini konuya iletmiştik sizlere. Ama hükümet neyi bekliyordu bunun için? Hükümet bunun için Bugün TÜİK'in enflasyon açıklamasını bekliyordu. İlk 6 aylık enflasyon belli olduktan sonra ve emeklilerin alacağı enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı da gündeme gelecekti. Gündeme geldi hemen toplantının e, ayrıntılarını aktarayım sizlere. Ne kadar olacak en düşük emekli maaşı? Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelecek? Resmi olarak açıklama yapıldı arkadaşlar. E, düzenleme, yasal düzenleme başlayacak en düşük emekli maaşı ile ilgili bu toplantı. Ya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan, ve AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler bugün bir araya geldiler. Haziran enflasyonunun netleşmesi sonrasında en düşük emekli maaşına yönelik yasal düzenleme taslağına ilişkin son şeklin denilmesi için toplanıldığını belirttiler. Açıklandığı bildirildi. Şimdi ne olacak peki? Bakan Medat Şıkan ne söylemişti? 3 Temmuz'da. Enflasyon farkı açıklandıktan sonra enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı konuşulacak bir toplantı gerçekleştireceğiz demişti. Gerçekleşti. Şimdi rakam kısa sürede meclise sunulacak diye bir açıklama yapıldı. Bir rakam ortaya atılmadı ama bugün tweet'in açıkladığı enflasyon oranına göre bir artış gerçekleşirse en düşük emekli maaşı 16881 lira olarak Hesaplara yatmaya başlayacak bu ay itibarıyla En düşük emekli maaşı 16.881 lira oldu diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde komisyona gelecek. Komisyonda konuşulacak bu konu tartışılacak. Ama dediğim gibi artık en düşük emekli maaş artışı netleşmiş olduğu gibi görünüyor. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla etki analizleri sonrası teklif perşembe günü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere hazır açıklamasını yaptığı Abdullah Beyler, "Cevdet Yılmaz'da enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz." Bu karar meclisin takdirinde mesajını net bir biçimde iletti. E, dediğim gibi işte Ceyda Tılmaz da aynı şeyi söylemiş zaten. E, enflasyondaki artışı yansıtacak form üzerinde çalışıyoruz. Yani bu da demek oluyor ki kesinlikle enflasyon oranında bir enflasyon farkı e, oranında bir artış olacak en düşük emekli maaşında. Tekrar söylüyorum en düşük emekli maaş artışı 16.881 lira olarak hesaplara yatacak bu ay itibariyle. Peki arkadaşlar diğer emekliler ne olacak? Diğer emekliler artı bir refah payı be beklentisi içindeler. Çünkü e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bir açıklamada şunu e, ifade etmişti Cevdet Yılmaz. En düşük emekli maaşı bir kurala bağlı bir durum değil, e, bir e, ödenmiş bir kelime karşılık verilen bir e, para değil, hükümetin işte tam anladığı, desteklediği bir ve rakam demişti. İşte tam da aslında e, bu bir itiraf gibi bir açıklamaydı. Neden? Çünkü kirime e, bağlı bir artış değil. Evet en düşük emekli maaşı artsın. Aslına bakarsanız en düşük emekli maaşı taban maaş uygulaması diye bir şey olmasın diye altını çizerek sürekli buluyoruz, anlatıyoruz, aktarıyoruz. Ama e, ne yazık ki büyük bir adaletsizlik ve haksızlık yine gündemde. Yüksekten prim ödemiş olan emekliler yine mağdur edilmiş durumda. Herhangi bir artı refah payı şimdiye kadar açıklanmadı. Bugün itibariyle açıklanır mı? Çok zor bir ihtimal gibi gözüküyor açıkçası böyle bir ihtimali değerlendirmiyoruz ama belli de olmaz çünkü en düşük emekli maaşı artışından sonra yüksekten birim ödemiş kendi birimleriyle maaşlarını alan ama artık yavaş yavaş en düşük emekli maaşına doğru yaklaşan maaşları emekliler. Ciddi anlamda tepki göstereceklerdir buna diye düşünüyorum açıkçası. Göstermeli mi? Evet göstermeli. Tekrar söylüyorum evet emekli maaşları genel anlamda çok düşük. Bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon farklarından oranından sonra alacakları enflasyon farkı zaten alım gücünü yükseltmeyeceği gibi enflasyona yetişmiyor. Ve zamlar hızla devam ediyor artmaya devam ediyor. Emeklinin cebine para girmiyor bile. Yani o enflasyon farkı girmiyor bile. Dolayısıyla en düşük emekli maaşına yapılan sadece bu artış hakikaten de diğer emeklileri biraz isyan ettirecek gibi görünüyor. Dediğim gibi bu toplantı gerçekleşti. En düşük emekli maaş artışı komisyona gelecek bugün ve ondan sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek onaylanacak ve e, yasal düzenleme yapıldıktan sonra resmi gazetede yayınlanacak 16.881 lira olarak büyük bir ihtimalle Cevdet Yılmaz'ın açıklamasından yola çıkarak enflasyon farkını 14.469 üzerine koyduğumuzda 16.881 lira olarak e, maaşlara yatmaya başlayacak diğer emeklilerle ilgili açıkçası dediğim bir refah payı yok gibi görünüyor e, siyasi talebi var, bu konuda baskılar var. İntibak tabii ki bir beklenti var. Bununla ilgili de e, takip ediyoruz gelişmeleri ve tepkileri özellikle ama e, emek emeklilerin bundan sonraki flash'te işte, özellikle erken seçim e, bekleyen, erken seçim baskısı yapan e, AK Parti'nin ciddi anlamda anketlerde oylarının düşmesine e, sebep olan emeklilere ne zaman kulak verecek hükümet? Ne zaman e, bu yanlış uygulamalardan vazgeçecek? İşte gelecek olan büyük tepkiler doğrultusunda bir seçim sürecinde vazgeçeceğini ya da vazgeçebileceğini düşünüyoruz. Olması gereken ne? Olması gereken SSK bağlı Emekli Sandığı bütün emeklilerin kök maaşlarına seyyanen bir zam yaparak e, en azından alım gücünü ilk etapta yükseltmek Sonrasında da bir intibakla adaleti sağlamak, gerçek adaleti sağlamak ve herkesin ödediği prime göre maaş almasını sağlamak. Emeklilerin bundan sonra konuşulacak başka bir konusu yok. Emekliler için yapılacak başka gerçekten gerçek bir adım yok. Dolayısıyla bütün bu hamleler hükümete hiçbir şey kazandırmayacağı gibi tepkilere yol açacaktır diye düşünüyorum. Bu köç maaş, taban maaş uygulaması İşleri ileriye dönüp daha da Sarp'a saracak gibi Görünüyor arkadaşlar Gelişmeleri bir size aktarmaya devam edeceğiz canlı yayınlarla haberlerle videolarla sizlerle birlikte olmaya Devam edeceğiz O yüzden kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın videolarımızın altına yorum yapmayı mesajlarınızı Atmayı unutmayın mesajlarınızda yorumlarınızı da takip ediyoruz her zaman söylüyorum bir yerde ne kadar çok bir çıkarsa kafalar o kadar o yere döner. Biz de siyasetin yönünü emeklilere, emeklilerin sorunlarına ve mağduriyetlerine çevirmeye çalışıyoruz. Ee, en düşük emekli maaş artışı enflasyon oranında yapılacak diye konuşuluyordu. Bu da öncesinde Abdullah Güler açıklamalar yaptı, Cevdet Yılmaz açıklamalar yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan açıklamalar yaptı. Bir toplantı gerçekleştireceğini bundan sonra karar verileceğini konuya iletmiştik sizlere. Ama hükümet neyi bekliyordu bunun için? Hükümet bunun için bugün TÜİK'in enflasyon açıklamasını bekliyordu. İlk 6 aylık enflasyon belli olduktan sonra ve emeklilerin alacağı enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı da gündeme gelecekti. Gündeme geldi hemen toplantının e, ayrıntılarını aktarayım sizlere. Ne kadar olacak en düşük emekli maaşı? Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelecek? Resmi olarak açıklama yapıldı arkadaşlar. E, düzenleme, yasal düzenleme başlayacak en düşük emekli maaşı ile ilgili bu toplantı ya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Şıkar. Ve AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler bugün bir araya geldiler. Haziran enflasyonunun netleşmesi sonrasında en düşük emekli maaşına yönelik yasal düzenleme taslağına ilişkin son şeklin delilmesi için toplanıldığını belirttiler. Açıklandığı bildirildi. Şimdi ne olacak peki? Bakan Vedat Şıkan ne söylemişti? 3 Temmuz'da enflasyon farkı açıklandıktan sonra enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı konuşulacak olacak bir toplantı gerçekleştireceğiz demişti. Gerçekleşti. Şimdi rakam kısa sürede meclise sunulacak diye bir açıklama yapıldı. Bir rakam ortaya atılmadı ama bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranına göre bir artış gerçekleşirse en düşük emekli maaşı 16881 lira olarak hesaplara yatmaya başlayacak bu ay itibarıyla. En düşük emekli maaşı 16881 lira oldu diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde komisyona gelecek, komisyonda konuşulacak bu konu tartışılacak ama dediğim gibi artık en düşük emekli maaş artışı netleşmiş oldu gibi görünüyor. E, Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla etki analizleri sonrası teklif perşembe günü bilan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere hazır açıklamasını yaptı Abdullah Güler. Cevdet Yılmaz'da enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz. Bu karar meclisin takdirinde mesajını net bir biçimde iletti. Ee, dediğim gibi işte Cedet Tılmaz da aynı şeyi söylemiş zaten. Ee, enflasyondaki artışı yansıtacak formu üzerinde çalışıyoruz. Yani bu da demek oluyor ki kesinlikle enflasyon oranında bir enflasyon farkı e, oranında bir artış olacak en düşük emekli maaşında. Tekrar söylüyorum en düşük emekli maaş artışı 16.881 lira olarak hesaplara yatacak bu ay itibariyle. Peki arkadaşlar, diğer emekliler ne olacak? Diğer emekliler artık bir refah bayı be beklentisi içindeler. Çünkü e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bir açıklamada şunu e, ifade etmişti: Cevdet Yılmaz, en düşük emekli maaşı bir kurala bağlı bir durum değil, e, bir e, ödenmiş bir kelime karşılık verilen bir para değil, hükümetin işte tamamladığı desteklediği bir.